Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hava şu anda 38 derece Bursa'da. Telefonda öyle gösteriyor. Telefonda gölgede bir saattir. İnşallah herkes iyidir. Beni seyredenler, seyretmeyenleri zaten bir şey diyemeyeceğiz. Lütfen abone olursanız, yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kuşlarımızı açık sıcaktan bunu almışlar. Bu ikinci banyoları. Bir kere sularını değiştirdim, bir daha. Gerçi her gün banyo yaptırıyorum. Her gün sıcak olduğu için. Bir tane domatesimiz çıkmış burada arkadaşlar. Bunlar da fasulyelerimiz. Bunlar karpuzlar. Fasulyelerimiz bu şekilde. Amaç zevk, hobi. Ama domatesin bu sene olmadı. Geçen sene bu komple doluydu. 20 tane kök. Eşşoğlu eşek senin. Gel babuşka gel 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 sen gel sen gel.
Eşek kadar oldu dışarı çıkmıyor ya. Eşek kadar ya. Eşek kadar oldu dışarı çıkmıyor. Bak. Bir maşallah alırım. İnşallah. Doğru yuvaya. İlk defa ikinciye saldım. Geçen de bir kere daha bir hafta önce salmıştım. Hemen içeri. Hemen içeri kaçıyor. Onun annesi de arkadaşlar şu mavi sazlı. Sırtı dönük olan. Ablası şu. O 2020 yavrusu yalnız. Bir büyük abisi. Boğmanın yanında. Buyurun. Onlar hep aynı soy. Bir büyük. Bir büyüğü de bu. Bir tane de ta duvar dibinde yatıyor. Bakın. Yüzünü bana döndü. Bu. Babası da ha şu eşek. Bu. 2015'ten beri bendedir. Çok vardı bunlardan da. Aynı soy. Bir tane de bu. Geliyor bakın. Aynı soy. 3 sefer kümes değiştirdik. Her kümeste 3-5 tane gitti. Kimileri stresten öldü. Kala kala bunlar kaldı. Soy olarak. Bak yavru o kadar gene yumurtaya oluyor. Farkındaysanız. Şimdi bu üçüncü yumurtalar olacak. Bir çift büyüttüler. Bir tane tek yumurtalı. Normaldir o, artık ihtiyarlıyorlar. Mesela karşıdaki dişim var Arap. 2013 markalı. Tek yumurtluyor veyahut da yumurtası da çıkmıyor, döl tutmuyor. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Gel bakayım babuşko, gel sen gel. Bir maşallah alırız inşallah. Bunu daha beslemediler. Arkadaşlar videoya bir beğeni yaparsanız sevinirim. Bir de abone olursanız. Herkese iyi günler.